Allah Allah, sen hiçbir yere gelmiyorsun canım çünkü biz ayrıldık, haberiniz olsun.
Yok öyle bir şey.
Merhabalar Gamze Hanım.
Merhaba. Tanıştırayım, avukatım Berkant Bey.
Biz tanışıyoruz zaten. Merhaba Berkant.
Ee, Nil Hanım buyurun efendim, buyurun, buyurun. Rica edeceğim. Buyurun. A- alsaydım. Ha, peki. Ha, buyurun. Buyurun, yardımcı olayım ben. Ee, hiç zahmet etmeyin efendim. Biz Berkuş'la yakından tanışırız.
Sizi ciddiyete davet ediyorum Demir Bey. Benim adım Berkuş değil, Berkant.
Ee, özür dilerim Belkıs.
Demir lütfen.
Ee, çok özür dilerim Nil Hanım. Affedersiniz.
Gamze Hanım arabuluculuk dediği zaman siz olduğunu tahmin etmeliydim. Ama boşuna çabalıyorsunuz.
Öyle mi bebişkom?
Evet canım.
Demir, sakin ol.
Pardon. Pardon. Merhaba, hoş geldiniz.
Evet, biz hazırız. Yüzleşelim dediniz, geldik yüzleşmeye.
Suzan Hanım, siz Gamze Hanım'la Pamir Bey'in ilişkisi olduğunu iddia ediyorsunuz değil mi?
İddia etmiyorum efendim. Gerçeğin ta kendisi.
Bu mümkün değil Suzan Hanım. Onlar ilişki yaşayamazlar.
Gerçekten mi peki? Peki neden?
Çünkü Gamze Hanım'la Pamir Bey öz be öz kardeş.
Hem de ikiz kardeşler.
Ama siz bunu nasıl?
Vallahi biz de çok zor ikna olduk önce ama ekip arkadaşlarımız Çisil Hanım ve Neco Bey bizi ikna etmeyi başardı. Bakın bu da fotoğraf. Gamze Hanım, bu da yanındaki de Pamir Bey kardeşi.
Bu, bu nasıl olur ya?
Ama bu kız hiç Gamze'ye benzemiyor.
İşte bu yüzden biz de zor ikna olduk.
Gamze neden bunu sakladın? Neden bunu yaptın bize?
Kenar mahallede büyüdüm ben. Seni çok sevdim. Ama bu ortaya çıkarsa hem ailen hem sen istemezsiniz diye düşündüm.
Efe, ya, yani o benim oğlum değil mi? Yani ben Efe'nin babasıyım değil mi?
Tabii ki sensin Ahmet. Pamir benim ikizim. Ben bir tek seni sevdim.
Neden demedin ikizim diye?
Hapisten çıktıktan sonra alttan alta Pamir'e yardım ettim hep. Ama kimse iş vermedi bir türlü. Sabıkalılar hep dışlanıyor maalesef. Sonra bu kafe fikri aklıma geldi. Başarılıydık da. Her şey iyi gidiyordu. Ama sen beni suçladın.
Bırakın tiyatroyu be. İkiz kardeşler böyle mi olur? Kimi kandırıyorsunuz siz?
Gamze Hanım tanık koruma programında olduğu için estetik ameliyatı olmak zorunda kalmış.
Bir dakika, tanık koruma mı?
Tanık koruma.
Karın dediğin kişiyi tanımadın mı sen? Hale bak.
Arazi mafyası evimize el koydu. Babamı öldürdüler.
Sonra Pamir mafya babasını öldürdü. Yani o yüzden hapis yattı. Hapisteyken annem öldü kahrından. Bir tek tanık ben kalmıştım. Adamlar bu kez intikam almak için benim peşime düştüler. Bu yüzden devlet tanık koruma programına aldı beni. Kardeşim de ben de yıllarca mağdur olduk.
Gamze.
Gamze. Gamze beni affedebilecek misin? Gamze. Gamze senden özür dilerim. Beni affedebilecek misin? Gel. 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 Gamze.
Ay Demir ya, şu Pamir denen adamın şimdi hiçbir şeyden haberi yok ya. Manyak herif şimdi zarar vermeye kalkmasın psikopatçı Ahmet Bey.
Doğru söylüyorsunuz. Haber vermek lazım.
Bence ne olursa olsun Ahmet eşine güvenmeliydi.
Tamam da ortada kafa karıştıran bir sürü sebep var.
Ay beni ilgilendirmez efendim sebep mebep. Eğer bir insana aşığım diyorsan, öyle hissediyorsan ona sonuna kadar sahip çıkacaksın ya. Aşk öyle olmaz, sevgi böyle olmaz efendim. Sevgi dediğin güven ister.
Ya tamam ister güven ister. Haklısın ama insanlar bazen de hata yaparlar. Yani ben de yaptım, eşeklik ettim. Özür dilerim. Ne olur artık affet beni Nil. Aa, gerçekten özür dilerim.
Bilmiyorum Demir ya, çok kırıldım gerçekten. Benim biraz zamana ihtiyacım var.
Tamam Nil, istediğin kadar zaman sana ama yine bir arada çalışalım olur mu? Ben, ben sana yine böyle ufak tefek sürprizler yapayım.
Demir, nedir bu sürpriz ya? Ben onu çok merak ediyorum. Şundan biraz bahsetsene. Hayır yani önceden önlemimi alayım, başıma artacak bir şeyse.
Olur mu canım? O zaman sürpriz olmaz ki.
Of ya evet.
Ben size bu işi kurcalamayın demedim mi lan? Demedim mi? Gamze'nin ve oğlunun zarar görmesini istemiyorum.
Tamam Pamir sakin ol, indir silahı.
Pamir Bey, Gamze Hanım'la Ahmet Bey ayrılmadılar ki. Biz onları barıştırdık. Yani her şey açığa çıktı.
Yalan söylüyorsun. Yalan!
Yok yok vallahi yalan değil. Gamze Hanım'ı arayalım o zaman isterseniz.
Gelme. Dur, yaklaşma.
Hayır bir Gamze Hanım'la konuşun siz. Demir, Demir ne olur kendine gel. Yardım edin. Yardım edin lütfen. Demir, ne olur kendine gel Demir. Demir, ne olursun kendine gel, ölme. Seni çok seviyorum, ne olursun.
Vallahi mı?
Ne oluyor be?
Ben de seni çok seviyorum Nil. Ah.
Sen ölmedin mi?
Yok ya ölmedim ben.
Nasıl oluyor?
Ah.
E kanlan da yok.
Yok yok galiba aşkım kurtardı beni. Bak hayatımı kurtardın yine. Gördün mü?
Bu ne ya?
Sıcaktır. Ah dur dur. Ah, Nil. Şey Nil.
Bu ne şimdi?
Bak şey bu şey. Sen. Ha. Oh, çok seviyorum seni. Benimle evlenir misin Nil?
Demir, sen ne diyorsun?
Daha böyle romantik bir şey düşünmüştüm ama herhalde bundan daha romantik bir an olamaz. Vuruldum çünkü ben senin için. Ne olur hadi evlen benimle ne olur. Hadi ne olur. Oh söyledim.